Bir kadın veya bir erkek hayatında başka bir kadın veya başka bir erkek istemiyorsa, yani bir sevgili veya bir eş istemiyorsa emin olun bunun bir anlamı vardır. Bulamadığından değil veya binlerce kadınla yatmak istediğinden veya binlerce erkekle yatmak istediğinden de değil. Her erkeğin hayatına bir kadın girmiştir. Her kadının da hayatına bir erkek girmiştir. Herkes hayatta bir kez olsun acı çekmiştir. Herkes bir kez olsun aşık olmuştur. Ve aşk o kadar kalbine zarar vermiştir ki artık sevmekten korkmuştur. Eğer bir kadın sevgili istemiyorsa herkesle gezmek istediğinden değil veya herkesle gönül eğlendirmek istediğinden değil veya bir erkeğe bağlı kalmak istediğinden değil, canı yandığından istemiyordur. Veya etrafında o kadar çok insan vardır ki aldatılan, terk edilen veya acı çeken, bunun için istemiyordur. Güvenmiyordur belki de. Bir erkek bir kadını hayatına sokmak istemiyorsa ya kalbinde gerçekten bir kere aşık olduğu için hala onu barındırıyordur ya da güvenemiyordur. Belki de o yüzden her gün başka bir kadınla yatıyordur. Belki de o yüzden ben hayatımı yaşamak istiyorum, evlenmek istemiyorum diyordur. Çünkü şöyle düşünmek gerekiyor. Herkes bir kere aşık oldu. Bu ilk aşık olduğun insanı insan unutamıyor. Hep böyle kalbinin şurasında onun barındırıyor. Onun için sırf bir kadının veya bir erkeğin sevgilisi yok diye onu binlerce erkekle veya binlerce kadınla yatmak için istediği için ona ön yargıyla davranmayın. Bilin ki çok gülen insanlar çok ağlamış olan insanlardır.